Arkadaşlar şimdi te- tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne olmuş biliyor musun? Video duymuşsunuz.
Arkadaşlar şimdi şimdi sırada en son kutu, yani mavi.
Ma
Kırmızıyı bulduk, yeşili bulduk, sıra mavide.
Maviyi bulacağız şimdi. Şimdi şöyle şöyle.
Buraya da istersen yeşillere çıkabilirsin.
Arkadaşlar bu hilesi ama.
Evet, hileli bu.
Evet.
Eğer hileli olmasaydı bir tane daha kutu olurdu.
Evet arkadaşlar. E, e, şimdi like isteyeceğiz senden. E, yüz like, üç yüz like bekliyoruz sizden.
Evet, hatta beş yüz like.
Hatta beş yüz like. Benim için beş yüz like atın.
Benim benim
bin like atın. bin.
Hatta.
adı benim art benim için beş yüz bin like atın. beş yüz bin.
Tamam, onun için beş yüz bin. Ben beş yüz istiyorum. İlter sen kaç istiyorsun?
Hmm.
on bin mi?
Hı hı.
Tamam, e, on beş, yirmi bin like.
Ee, ben bir milyon abone olma, ben yüz milyon abone olmak istiyorum. yüz milyon olursan elmas plaket.
Ahmet sen YouTuber değilsin ki ama üçümüz, üçümüzün plaketi olacak. Oh yine de.
Evet. Ama yine de ben de büyüyünce YouTuber olacağım. <laughs> Evet.
Gerçekten mi lan?
Bir de YouTuber mu olmak istiyorsun da?
Ee, videolar çekeceğim.
Yani okuyun yok.
Para kazanacağım. Okula gitmeyeceğim.
Bakın şura. Şurası gideceğiz.
Evet.
Okula gitmeyeceğim.
Oradan da yukarısı var biliyorsanız.
Anne, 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 anne.
Anne, anne, anne. Okula gitmeyeceğim.
Okula gitmeyeceğim.
Gitmeyeceğim.
Okula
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 gitmeyeceğim.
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 Gitmek istemiyorum.
Demiyorum.
Zamanımı harcamayacağım.
Harcamayacağım.
Hadi susun.
Futbolcu olacağım.
Parayı hile.
Anne Messi'ye baksana. Ronaldo'ya baksana.
Tamam.
Mbappe'ye baksana.
Çok az kaldı.
Evet, Mustafa kaldı.
Abi hatırlıyor Mustafa burada bizi bir şey zıplattırmıştı, oraya çıkartmıştı.
Evet ya.
Ama o zaman Ahmet'im daha yoktu gel.
Vardı.
Hayır, daha sen gelmedendi.
Evet.
Biz az önce...
Bir kere Mustafa yine gitmiştik, sonra bir anda İlter Angry Neighbor oynuyordu. Sonra da bir anda zıplar zıplar kere <laughs> zıplar kere <laughs> oldu sanıp uçtu havaya.
Ne? Mustafa'ya? Evet.
İlter bir kere havaya uçtu Angry Neighbor'da. Aa, mavi kutu da orada. Ve oyunu da bitirdik.
Evet. Evet, sıralıyoruz şimdi.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Durdurma. Durdurma. Evet, sıralıyoruz. Şöyle sırala. Dermini derman, sıpı dermanda. Evet, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, abone olmayı unutmayın.